Almanya'nın güneyinde yer alan ve tarih ile modernizmi zarifçe birleştiren Münih'e hoş geldiniz. Eğer bu şehri ziyaret etmeyi düşünüyor, düşünüyorsanız ya da sadece burada neler var, nasıl bir yer diye merak ediyorsanız bu video tam size göre. Su gibi akan kültür, görkemli mimari, yemyeşil parklar ve dünyaca ünlü Alman biralarıyla Münih her köşesinde farklı bir hikaye anlatıyor. Hazırsanız birlikte bu güzel şehri keşfetmeye başlayalım. İlk durağımız Marienplatz. Burası Münih'in kalbi. Yeni belediye binasının ihtişamlı cephesi ve her gün saat başı sergilenen Glockenspiel kukla gösterisi şehre gelen her ziyaretçinin ilk durağı oluyor. Tarihi binalar, hareketli sokaklar ve çevresindeki kafelerle burası şehrin ruhunu en iyi yansıtan noktalardan biri. Nympburg Sarayı. Bavyera krallarının yazlık sarayı olan bu barok harikası, devasa bahçeleri ve gösterişli salonlarıyla büyü ve gösterişli salonlarıyla büyülüyor. Aynalar, tavan süslemeleri ve tarihi eserler sizi zamanda yolculuğa çıkarıyor. Münih'in merkezinde yer alan bu ihtişamlı saray, kraliyet tarihine tanıklık etmek isteyenler için muhteşem bir durak. Altın varaklı salonlar, antik mücevherler ve etkileyici mimarisiyle gerçek bir saray deneyimi sunuyor. English Englischer Garten. Avrupa'nın en büyük şehir içi parklarından biri olan İngiliz Bahçesi, doğayla iç içe olmak isteyenlerin favorisi. Bisiklet sürmek, göl kenarında yürüyüş yapmak ya da sadece çimenlere uzanıp uzanıp gökyüzünü izlemek için ideal bir yer. Ve tabii ki meşhur Çin Kulesi çevresindeki bira bahçesi de cabası. Sanat meraklıları için Pinakotek Müzeleri, Alte, Neue ve Moderne Pinakothek. Sanatın geçmişten günümüze uzanan büyülü yolculuğunu sergiliyor. Rönesans'tan empresyonizme, çağdaş sanattan dışavurumculuğa kadar uzanan geniş bir koleksiyon sizi bekliyor. B M W Welt ve B M W Müzesi, otomobil tutkunlarının uğrak noktası. Tarihi modellerden geleceğin elektrikli araçlarına kadar birçok aracı yakından görebilirsiniz. Teknoloji ve tasarımın nasıl buluştuğuna burada şahit olacaksınız. Geleneksel Münih deneyimi, Hofbräuhaus ve Viktualienmarkt. Hofbräuhaus, canlı müzik ve kalabalık masalarıyla klasik bir Alman bira salonu. Viktualienmarkt ise taze ürünler, yerel tatlar ve canlı atmosferiyle şehrin lezzet durağı. Aa, Olympia Park ve Olympiaturm.
bin dokuz yüz yetmiş iki yaz olimpiyatlarına ev sahipliği yapmış bu alan hem eğlence hem manzara sunuyor. Olimpiyat turuna çıktığınızda Münih'i kuş bakışı izlemek bu şehri bir başka boyutta görmek gibi. Lembhaus, modern sanat ve Alman dışavurumculuğunun Alman dışavurumculuğunun en önemli adreslerinden biri. Kandinsky ve Der Blaue Reiter akımının eserleri burada hayat buluyor. Alışveriş tutkunları için Kaufingerstraße ve Maximilianstraße. Zincir mağazalardan lüks butiklere, sokak lezzetlerinden kafelere kadar her şey elinizin altında. Münih, alışverişle keyfi bir araya getiriyor. Kısacası Münih, tarihiyle büyüleyen, doğasıyla rahatlatan ve kültürüyle ilham veren bir şehir. İster kısa bir tatil için gelin, ister uzun uzun keşfetmek için Münih sizi her adımda şaşırtacak. Aa, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere. İyi bakın.